Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Fen Bilimleri dersimizden besinler ve özellikleri konusunu işleyeceğiz. Anahtar kavramlarımız karbonhidrat, yağ, mineral, protein, su, vitamin, dengeli beslenme, obezite ve besin israfı nedir? Bunları konuşacağız. Öncelikle besin özellikleri nedir? Neden besleniriz? Bu konu üzerinde duracağız. Neden besleniriz? Buna cevap arayalım. Birincisi enerji almak için besleniriz. Nasıl ki arabayla bir yerden bir yere gidebilmek için o arabaya benzin koymamız gerekir. Onun enerjisi oysa ya da cep telefonlarımızı kullanabilmemiz için onu şarj etmemiz gerekiyorsa vücudumuzun da enerjik olabilmesi için beslenmemiz gerekiyor. Günlük işlerimizi yapabilmek, oyun oynayabilmek, yürümek, koşmak ve ders çalışmak için enerjiye ihtiyacımız vardır. Bu enerjileri yediğimiz besinlerden alırız. İkinci olarak büyümek ve gelişmek için beslenmemiz gerekir. Çocukların boyunun uzaması, kemiklerinin güçlenmesi ve vücudunun sağlıklı gelişmesi için beslenmeleri gerekir. Üçüncü olarak hastalıklardan korunmak için de beslenmemiz gerekir. Vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlü olursa hastalıklara karşı koruyabiliriz. Vitamin ve mineraller bağışıklığımızı güçlendirirler. Dördüncü olarak vücudun onarılması için de beslenmemiz gerekir. Vücudumuzda bir yerimiz yaralanırsa ya da kaslarımız yorulursa besinler sayesinde vücudumuz kendini onarır. Peki beşinci olarak sağlıklı kalabilmek için de beslenmemiz gerekir. Dengeli ve düzenli beslenen kişiler daha zinde, dikkatli ve sağlıklı olurlar. Peki besin içerikleri nedir? Bunları görelim. Besin içerikleri öncelikle canlıların yaşamlarını sürdürebilmeleri, büyüyüp gelişebilmeleri ve enerji ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için aldıkları maddelere besin denir. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmeleri, büyüyüp gelişmeleri ve enerji ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için aldıkları maddelere besin denir. Besinlerimiz hayvansal veya bitkisel kaynaklı olabilir. O zaman öncelikle hayvansal besinlere bakalım. Neler hayvansal besinler? Et, süt, yumurta, bal ve benzeri şeyler hayvansal besinlerdir. Bir de ne dedik? Bitkisel besinler var. Bunlar neler? Sebzeler, meyveler ve benzerleri de bitkisel besinlere girmekte. <clears throat> Peki besinlerin içinde vücudumuz için gerekli maddeler bulunur.
Besinlerin içindeki bu maddeler besin içeriği olarak tanımlanmaktadır. Bir besinde farklı içerikler bulunabileceği gibi farklı besinlerde de aynı içerikler bulunabilir. Bir besinde en fazla hangi besin içeriği bulunuyorsa besin o gruba dahil edilir. Birazdan konumuzu açıkladığımızda bunu daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle besin gruplarını tanımamız lazım. Ondan sonra bu madde aklınıza gelsin. Besinler içeriklerine göre protein olarak adlandırılabilir. Protein besinler. Karbonhidrat olarak adlandırılabilir. Yağ olarak adlandırılabilir. Yağlar, vitaminler, mineraller ve su olarak adlandırılmaktadır. Şimdi bu besin içeriklerine göre tek tek açıklayalım. Örneğin proteinlerle başlayalım. Protein nedir? Protein vücudumuzun büyümesi, gelişmesi ve hasar gören dokuların onarılması için çok önemli bir besindir. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizi güçlendiren besin de proteinlerdir. Özellikle spor yapan insanlar çok iyi bilirler ki protein kaslarını onarması için ihtiyaç vardır. Ya da herhangi bir düşüp yaralandığımızda o yaranın iyileşebilmesi için proteinlere ihtiyacımız vardır. Peki proteinler ne işe yarar? Proteinler kaslarımızın gelişmesini sağlar. Bunun yanında yaralarımızın çabuk iyileşmesine yardımcı olur. Ve saç, tırnak ve deri sağlığı için gereklidir proteinler. Enfeksiyonlara karşı da vücudumuzu proteinler korumaktadır sevgili çocuklar. Peki protein içeren maddeler neler? Hangi besinlerde proteinler var? Bunları görelim. Proteinler hayvansal protein ve bitkisel protein olmak üzere iki gruba ayrılmaktadır. En sağlıklı proteinlerin hayvansal proteinlerde olduğu söylenir. Onlardan birincisi et, yani hem kırmızı et hem de tavuk eti, beyaz et <clears throat> protein bakımından zengindir. İkinci olarak balık yine protein bakımından zengin besinlerden birisidir. Hayvansal proteinler, yumurta yine hayvansal proteinlere örnek verilebilir. Sabah kahvaltıda özellikle çocukların muhakkak tüketmesi gerekir. Bunun yanında süt ve peynir, yoğurt da hayvansal proteinlere örnek olarak verilebilmektedir sevgili çocuklar. Peki bir de bitkisel proteinler var. Bunlar neler? Bunları görelim. Bitkisel proteinler de bitkilerden elde edilen proteinler. Hangi ürünlerde var onları görelim. Birincisi mercimekte bolca protein var.
İkincisi nohutta, üçüncüsü fasulyede, dördüncüsü bezelyede, beşincisi diğer ürünlerde bolca ne var? Protein var bu bitkilerde. Aslında bunların genel isimlerine biz ne diyoruz? Baklagiller diyoruz. Baklagillerin genelinde bitkisel proteinler bulunmaktadır diyebiliriz. Peki şimdi karbonhidrat nedir? Karbonhidratlar öğrenelim. Karbonhidratlar <clears throat> nedir? Karbonhidratlar vücudumuza enerji veren besinlerdir. Karbonhidratlar. Yediğimiz yiyeceklerden en hızlı şekilde enerji sağlayan grup karbonhidratlardır. Örneğin çok halsiz hissettiğimizde işte karbonhidrat yediğimizde o enerjimizin bir anda geldiğini görürsünüz. Çok hızlı bir şekilde vücuda enerji verir karbonhidratlar. Özellikle hareket ederken, oyun oynarken ya da <clears throat> düşünürken ihtiyaç duyduğumuz gücü karbonhidratlardan alırız. O zaman sadece proteinler önemlidir diyemeyiz o zaman. Karbonhidratlar da vücudumuz için çok önemlidir. Fazlasını almamak şartıyla. Karbonhidrat nelerde var? Bir kere ekmek, karbonhidrat deyince aklımıza gelen ilk besin ekmek. Bunun yanında ne diyebiliriz? Ekmeğin yanında pirinç, makarna, patates, mısır, bulgur, meyveler karbonhidrat bakımından zengin besinlerdir diyebiliriz. Karbonhidratların fazla tüketilmesi vücuda zarar vermekte ve vücutta yağ olarak depolanmakta. O yüzden ihtiyacımız kadar karbonhidratı alıp fazlasını tüketmememiz gerekir. Buna dikkat edeceğiz. Vücudun enerji ihtiyacı kadar olan karbonhidrat tüketilmelidir. Fazlası vücuda zarar vermekte, aşırı kilolara sebep olmaktadır. Bunu dikkatli kullanmamız gerekir. Peki üçüncü olarak besin içeriklerinden yağları tanıyalım. Yağlar <coughs> vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılayan besin maddeleridir. Vücuda enerji verir, organlarımızı korur ve vücut sıcaklığını dengede tutar yağlar. Peki yağlara örnek ne verebiliriz? Bitkisel yağlar var. Bitkisel yağlar neler? Zeytinyağı, bu arada sağlıklı olanlar zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı, fındık yağı. Bunlar bitkisel, yani bitkilerden elde edilen yağlar. Bir de hayvansal yağlar var. Bunlar nedir? Tereyağı, işte hayvanlardan elde edilen iç yağı ya da kuyruk yağı da hayvansal yağlara örnek olarak verilebilir. Yine yağların da aşırı tüketilmesi, fazla tüketilmesi aşırı kilolanmalara sebep olmakta. Bu yüzden yağ tüketirken de hem sağlıklı yağları tercih etmeliyiz hem de aşırı tüketmemeye gayret göstermeliyiz. Yağlar için de bunu söyleyebiliriz sevgili çocuklar.
Peki yağlardan sonra vitaminlere geçelim. Vitaminler neler? Vitaminler vücudumuzun sağlıklı bir şekilde büyümesi, gelişmesi ve hastalıklardan korunması için ihtiyaç duyduğumuz organik maddelerdir. Vücudumuz bu maddeleri yeteri miktarda üretmez. Bu yüzden vitaminleri besinler yoluyla almamız gerekir. Özellikle kışın hastalıklardan korunmak için, değil mi, vitaminleri almamız önerilir. Ve birazdan açıklayacağız o vitaminleri. Vitaminlerin özellikleri enerji vermezler ama vücudun düzenli çalışmasını sağlarlar. Az miktarda alınmaları yeterlidir. Eksiklikleri ciddi sağlık sorunlarına yol açabilmektedir. O yüzden vitaminleri de yeteri kadar almamız gerekir. Peki hangi vitaminler vardı? Bir A vitamini var. Görevi nedir A vitamininin? Göz sağlığı, cilt ve diş gelişimi için gereklidir. Nelerden A vitamini alabiliriz? Havuç, süt, yumurta ve karaciğerden A vitaminini temin edebiliriz. Bunları yersek yani A vitaminini almış olur vücudumuz. Peki diğer bir vitamin B vitaminleri, B1, B2, B6, B12 gibi vitaminler. Bunların görevleri neler? Sinir sistemini, enerji üretimini ve kan yapımını sağlarlar. Peki nelerden B vitaminlerini alabiliriz? Etten, sütten, tüm tam tahıllardan, kuru baklagillerden B vitaminini alabilmemiz mümkün sevgili çocuklar. Peki üçüncü olarak C vitamini, kışın özellikle söylediğimiz değil mi C vitamini bağışıklık sistemimizi güçlendirir, yaraların iyileşmesini sağlar C vitamini. Peki nelerden C vitamini alabiliriz? Portakaldan, limondan, mandalinadan, yeşil biberden bolca C vitamini alabilmekteyiz diyebiliriz. Peki D vitamini de vücudumuz için en önemli vitaminlerden bir tanesi. Görevi nedir? Kemiklerin ve diş sağlığı için kalsiyum emilimini sağlar D vitamini. Nelerden D vitamini alırız? Güneş ışığından, sütten, yumurtadan ve balıktan ve bunun en önemlisi güneş ışığını alması gerekir vücudumuzun D vitaminini karşılayabilmesi için. Peki E vitamini nelere, görevleri neler E vitamininin? Hücreleri yeniler, yaşlanmayı geciktirir E vitamininin özellikleri. Kaynakları neler? Bitkisel yağlar, fındık, ceviz, yeşil yapraklı sebzeler E vitamini açısından zengin besinlerdir. Peki bir de vücut için önemli olan besinlerden biri de K vitamini. Görevi kanın pıhtılaşmasını sağlar. Kaynakları ıspanak, brokoli ve karalahanadır diyebiliriz. Peki diğer bir besin içeriğimizde mineraller. Mineraller nedir? Bunu görelim. Mineraller vücudumuzun sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için ihtiyaç duyduğu doğal ve inorganik maddelerdir. Enerji vermezler ama kemiklerin güçlenmesi, kanın oluşması, sinir sistemi ve kasların düzenli çalışması gibi birçok görevi vardır. Vücudumuz mineralleri besinlerden alır çünkü vücut mineral üretemez.
Örneğin mineraller ve görevleri neler? Kalsiyum minerali kemikleri ve dişleri güçlendirir. Süt, yoğurt, peynir, brokoliden kalsiyum vitaminini alabiliriz. Bunun yanında demir vitamini minerali kan yapımında görev alır demir. Alyuvar üretiminde et, yumurta, kuru baklagiller ve ıspanaktan demir bolca alabiliriz. Bunun yanında potasyum minerali kas ve sinir sisteminin sağlığı için önemlidir. Muz, patates ve domatesten potasyum vitaminini alabilir vücudumuz. Peki fosforun görevi nedir? Kemik ve diş sağlığı için fosfor önemlidir. Et, süt ve balıktan bolca fosfor alabilir vücudumuz. Bunun yanında iyot. İyot tiroid hormonlarının üretimi, yani büyüme ve gelişme sağlar. Deniz ürünleri, iyotlu tuzdan da iyotu alabilir vücudumuz. Son olarak çinkoyu öğrenelim. Çinko mineralinin yaraların iyileşmesini sağlar, bağışıklık sistemini güçlendirir. Nelerden çinko alabiliriz? Etten alabiliriz, cevizden alabiliriz ve kabak çekirdeğinden temin edebiliriz bu mineralleri. O yüzden yediklerimizi bakın <clears throat> yediklerimizin içeriği ne kadar önemli bizim sağlığımız için. Peki son olarak su tanıyalım. Su vücudumuzun düzenleyici olarak görev yapmaktadır. Tüm canlılar gibi bizim de suya ihtiyacımız vardır. Vücudumuzun yaklaşık 4'te 3'ü sudur. Tüketeceğimiz tüm sebze ve meyvelerde su vardır. Ancak çorba veya yemeklerin içinde de bulunmaktadır. Ancak her ne kadar bu besinleri tüketerek vücudumuza su alsak da sağlıklı olabilmek için günde en az 2 litre su içmemiz gerekmektedir. Buna dikkat etmeliyiz sevgili çocuklar. Suyu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Peki bu besinleri alırken ne kadar fazla ne kadar az alacağız? Bu dengeli ve sağlıklı beslenme açısından önemli mi? Bunu görelim. Dengeli ve sağlıklı beslenme nedir? Dengeli beslenme vücudun büyümesi, gelişmesi ve enerji ihtiyacının karşılanması ve hastalıklardan korunması için gerekli olan tüm besin öğelerinin, yani karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineral ve su yeteri ve dengeli bir şekilde alınmasıdır. Yani sürekli karbonhidrat tüketip diğerlerinden tüketmezseniz çok yağlanırsınız. Ya da sürekli protein yiyip diğerlerinden yeterince beslenmezseniz yine vücudunuz zarar görebilir. Ya da sürekli yağlı şeyler yerseniz yine vücudunuz zarar görebilir sevgili çocuklar. O yüzden dengeli beslenme bunların hepsinden vücudun ihtiyacı kadar olanın beslenme şekline biz dengeli beslenme diyoruz.
Dengeli beslenmenin özellikleri neler? Her besin grubundan yeterince tüketilmelidir. Sebze, meyve, süt ürünleri, et, tahıl ve baklagiller birlikte alınmalıdır. Vücut için gerekli enerji sağlanır. Büyüme ve gelişme desteklenir. Bağışıklık sistemi dengeli şekilde beslenildiğinde güçlenmiş olur sevgili çocuklar. <clears throat> Peki sağlıklı beslenme için öneriler nelerdir? Günde en az 5 porsiyon sebze ve meyve tüketmeliyiz. Şekerli ve yağlı besinleri az tüketmeliyiz. Yeterince su içmeliyiz. Günde en az 6 ila 8 bardak arasında ya da 2 litre şeklinde belirtebiliriz. Kahvaltıyı kesinlikle atlamamalıyız. Günün en önemli öğünü kahvaltı. Fast food yerine evde yapılmış yiyecekleri tercih etmeliyiz. Paketli ürünlere etiket bilgilerini okumalıyız ve mümkün mertebe paketli ürünler tercih etmemeliyiz beslenmelerimizde. Peki besin içeriklerini bir piramit şeklinde tanısak nasıl bir görüntü ortaya çıkar? Bunu görelim. Besin piramidine göre besin piramidinin en altında tahıllar bulunmakta. Yani et, ekmek, ekmek, makarna, pirinç gibi tahıllar, karbonhidratlar en alt kademede bulunmakta piramidin. Piramidin bir üstünde yani ortada sebze ve meyveler olmalı tüketim açısından. Onun üstünde et, süt, yoğurt gibi proteinler olmalı ve en üst piramitte de, piramidin en üstünde de yağlar, şeker ve olmalı ve az tüketilmeye çalışılmalı bunlar. Bakın en altta tahıllar bolca tüketilebilir. Sonra sebze meyveler, sonra et, süt, yoğurt, yumurta gibi proteinler ve en üstte de yağlar ve şekerler. Bunlar kullanım miktarlarını gösteren piramit diyebiliriz. Peki kısaca dengeli ve sağlıklı beslenmek hem fiziksel gelişimi hem de ruhsal sağlığı olumlu etkiler. Özellikle çocukluk döneminde sağlıklı alışkanlıklar kazanmak ileriki yaşlar için büyük önem taşır sevgili çocuklar. Peki sağlıklı, dengeli beslenmezsek ne oluruz? Obez oluruz, değil mi? Obezite dediğimiz hastalığa yakalanmış oluruz. Görsellerde de görüyorsunuz. Kimse böyle olmak istemez diye düşünüyorum. Peki obezite nedir? Obezite vücudumuzda gereğinden fazla yağ birikmesi durumudur. Yani çok fazla ve sağlıksız besin tüketip yeterince hareket etmezsek bu durum obeziteye sebep olmaktadır. Nedir bununla sebep olan? Bolca karbonhidrat tüketmek. Sadece karbonhidrat, yani bol bol makarna, bol bol ekmek yemek obeziteye sebep olan sebep olmakta. Ya da paketli gıdaları çok fazla yemek. Örneğin çikolatadır, işte bu tür paketli gıdaları, cipstir, bu tür paketli gıdaları bolca yediğinizde obez olma ihtimaliniz çok yüksek sevgili çocuklar. Bir de hareket etmiyorsanız. <clears throat> Peki obezitenin zararları neler? Kalp ve damar hastalıklarına neden olabilir. Nefes almayı zorlaştırır. Çevrenizde böyle kiloları, aşırı kilolu insanları gördüğünüzde merdiven çıkarken ya da merdiven inerken ya da yürürken, koşarken ne kadar zor nefes aldığını görürsünüz. Hareket etmeyi zorlaştırır. Zaten hareketi kısıtladığı için daha da artacaktır bu kilolar. Kendimizi yorgun ve mutsuz hissedebiliriz obezite yüzünden. Peki obeziteyi nasıl mücadele edilebilir obeziteyle? Birincisi dengeli beslenmeliyiz. Yani her üründen vücudumuzun istediği yeteri kadar miktarda tüketmeliyiz. Sebze, meyve ve süt ürünleri, tahıllar ve protein içeren besinleri düzenli yemeliyiz. Her gün hareket etmeliyiz. Koşmak, yürümek, oynamak çok önemlidir. Çok fazla abur cubur yememeliyiz. Bu çok önemli. Cips, kola, şekerleme gibi yiyecekleri az tüketmeliyiz. Yani tüketmemeye gayret edin ama mümkün olduğu kadar tüketecekseniz az tüketmeliyiz. Yeterince uyumalıyız. İyi bir uyku, iyi bir dinlenmiş vücut çok önemli bunun için. Dinlenmiş bir beden sağlıklı olur sevgili çocuklar. Peki sağlığa zararlı maddeler var. Obezite dedik, kötü bir şey. Bir de sağlığa zararlı başka maddeler var. Bunlar neler? Bunlar sağlığımız neden önemlidir? Sağlık insanların mutlu, huzurlu ve verimli bir hayat sürebilmesi için gereklidir. Sağlıklı bir vücutta oyun oynayabilir, ders çalışabilir ve enerjik olabiliriz. <clears throat> Peki sağlığımıza zarar veren maddeler nelerdir? Bazı maddeler vücudumuza zarar verirler. Bu maddelerden uzak durmamız gerekir. İşte bunlardan bazıları. 1. Sigara. İçinde zararlı kimyasallar vardır. Akciğerlere zarar verir. Nefes darlığına yol açar. O yüzden sigaradan uzak durulmalı. İkincisi alkol. Beyne ve karaciğere zarar verir. Dikkati azaltır. Kazalara ve hastalıklara yol açar. Kesinlikle uzak durulmalı. Üçüncüsü uyuşturucu maddeler çok tehlikelidir. Beyin ve sinir sistemine büyük zarar verir. Bağımlılık yapar ve tedavisi çok zordur. Uzak durulmalı. Bunun yanında temizlik ve tarım ilaçları. Bu ürünler kesinlikle içilmez. Solunması ya da cilde teması bile insan vücuduna zarar vermektedir sevgili çocuklar. Konumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.